Yardım edin, kimse yok mu? Ne olur yardım edin. Yardım edin.
Kızılcık Şerbeti'nde yeni bir dönem başlıyor. Bu videomuzda dizimize veda edecek karakterleri, vedalar sonrasında dizimize dahil olacak yeni karakterleri ve çok daha fazlasını konuşuyor olacağız. Videomuza geçmeden önce Işıl'ın sonunun nasıl geleceğini merak edenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Kızılcık Şerbeti'nde bir dönem sona eriyor ve yeni bir dönem başlıyor. Dizimizin 113. bölümünde tam 4 karaktere veda edeceğiz. Bu karakterleri daha önce sizlere söylemiştim. Tekrar değinecek olursak Firaz, Işıl, Mustafa ve Doğa karakterleri. Bu karakterlerin vedasının ardından dizimizde bir zaman atlaması yaşanacak ve bu zaman atlamasında dizimize yeni oyuncular dahil olacak. Bu yeni oyuncularla beraber Kızılcık Şerbeti'nde yeni bir dönem başlayacak. Dizimiz bu sezona hızlı başlamıştı. Ancak sonrasında senaryonun değişmesi ve reytinglerin düşüşüyle beraber bazı konular öne çekildi ve Doğa'nın da vedasının ardından Kızılcık Şerbeti senaristleri yeni bir hikayenin hazırlığına giriştiler. İlk olarak Işıl'ın sonunun nasıl geleceği ve Mustafa'nın buna nasıl etki edeceği hakkında konuşalım. Dizimizin yeni bölümünde Nilay, Işıl ve Leo ilişkisini Mustafa'ya söyleyecek ve Mustafa kafasındaki tüm parçaları birleştirecek. Ancak bu süreçte elinde bir kanıt olmadığı için bu konuda ilerleme gösteremeyecek. Sonrasında gene devreye Nilay girecek ve Nilay, Asil ile Işıl'ın arasında bir bağlantı olduğunu öğrenecek. Ardından bunu tekrar Mustafa ile paylaşacak ve Mustafa, Asil'e elindeki görüntüleri ona vermesi karşılığında şirket hisselerinden vazgeçebileceğini söyleyecek. Asil tabii ki de Mustafa'nın bu isteğini kabul edecek ve Mustafa Işıl'ın sonunu getirecek delillere ulaşacak. Bu sahneler muhtemelen 112. bölümün son sahneleri olacak. 113. bölümde ise büyük bir yüzleşme sahnesiyle Işıl'ın sonunun geleceğini, ardından da Mustafa'nın hikayeye veda edeceğini düşünüyorum. Işıl hayatını kaybedip dizimize veda edecek. Muhtemelen Işıl'ı Mustafa öldürecek. Mustafa'yı ise Leon'un öldüreceği kulislerde dolaşan bilgiler arasında. Ancak hem Işıl'ın hem de Mustafa'nın hayatını kaybedip dizimize veda edeceğini sizlere söylemiş olalım. Şimdi gelelim Firaz'ın vedasına. Firaz'ın vedası da 113. bölümde gerçekleşecek. Firaz karakteri geçtiğimiz sezon çok olumlu bir imaj çizmiş ancak bu sezon geçen sezon çizdiği olumlu imajı geride bırakmış ve bambaşka bir karaktere dönüşmüştü. Özellikle Nursema'yı aldatmasının ardından Firaz karakterine olan sevgimiz yok oldu. Firaz yaptığının ne kadar yanlış olduğunu anlayıp Demet'le ayrılmak istese de Demet Firaz'ın peşini bırakmadı ve Nursema ile arkadaş olarak onların evine kadar girdi. Dizimizin yeni bölümünde Nursema her şeyden habersiz Demet'le arkadaşlığına devam edecek.
ve Demet'i ailesiyle tanıştıracak. Firaz ise Demet'i görmesinin ardından büyük şok yaşayacak. Demet'i tehdit edecek olsa da bu gerçeklerin ortaya çıkmasını engelleyemeyecek. 113. bölümde Nursema'nın aldatıldığıyla yüzleşeceğini ve ardından Firaz'la ilgili büyük hayal kırıklığı yaşayacağını düşünüyorum. Firaz ise Nursema'nın yaşadığı bu hayal kırıklığının ardından daha fazla dayanamayacak ve Nursema'yı terk ederek uzaklara gidecek. Vedalar arasında hayatını kaybedip gitmeyecek tek karakter Firaz. Firaz, Nursema'yı ve ailesini terk ederek dizimize veda edecek. Şimdi gelelim son vedaya. Belki de en önemli veda Doğa'nın vedası. Doğa karakteri dizimizin başrollerinden biriydi. Dizimizin ana hikayesi Doğa ile Fatih'in üzerine kurulmuştu. Ancak geldiğimiz noktada Doğa ile Fatih'in hikayesi tekrara düştü ve oyuncu Sıla Türkoğlu bu sezonun başında dizimizden ayrılmak istedi. Sonrasında değişen senaryoyla beraber bir süre daha dizimizde kalmayı kabul etti. Ancak geldiğimiz noktada Doğa'yı canlandıran Sıla Türkoğlu'nun veda haberi geldi. Doğa karakteri de diğer karakterler gibi 113. bölümde veda edecek. Peki Doğa'nın vedası ne şekilde olacak? Gelelim bu sorunun cevabına. Son bölümde Kıvılcım, Yeşim'in ailesi tarafından tehdit edildi ve para karşılığında davadan vazgeçebileceklerini, aksi halde Kıvılcım ve ailesiyle uğraşacaklarını söylediler. Kıvılcım büyük şok geçirdi ve ne yapacağını bilemedi. Kıvılcım tabii ki de bu adamlara para vermeyecek ve onlardan korkmayacağını söyleyecek. Ancak sonraki bölümde bu adamların Yeşim'in kanına karşılık Doğa'nın kanını alacaklarını ve Doğa'nın hayatına son vereceklerini düşünüyorum. Kıvılcım, Doğa'nın hayatını kaybetmesinin ardından büyük şok yaşayacak ve kendisine gelemeyecek. Biliyorsunuz ki Kıvılcım, evlatlarının yaşadığı peş peşe kötü olayların ardından Ömer'i ihbar etmiş ve sevdiği adamın özgürlüğüne engel olmuştu. Ancak bu konuda evlatlarına bir şey olmaması sebebiyle sürekli kendini avutuyordu. Kıvılcım'ın başına böyle bir olay gelmesi onun dünyasını başına yıkacak ve Kıvılcım'ın karakterinde büyük değişimler göreceğiz. Şimdi gelelim bu karakterlerin vedasının ardından Kızılcık Şerbeti'ne hangi oyuncuların dahil olacağını ve dizimizde nasıl bir dönemin başlayacağına. Kızılcık Şerbeti yavaş yavaş Yasak Elma dizisine benziyor. Bunu dizimize dahil olacak yeni oyunculardan anlayabiliriz. Dizimizdeki 4 vedanın ardından 4 karakter dahil olacak. Birsen Altuntaş'ın haberine göre 114. bölümde 6 aylık zaman atlamasının yaşanacağı dizide başarılı oyuncu Seray Kaya Başak rolüyle dizimize katılacak ve Başak çok güçlü bir iş insanı olarak seyirci karşısına çıkacak. Bu karakter Doğa'nın yerine geliyor. Yani Başak karakteriyle Fatih arasında bir ilişki göreceğiz. Bu da bizlere Doğa'nın vedasının ardından Fatih'in iyice işkolik olacağını ve iş dünyasında daha aktif bir Fatih karakteri göreceğimizi gösteriyor. Bu karakterin dışında usta oyuncu Hakan Karahan, Tuncay adlı iş insanı rolüyle ekibe katılacak ve Ömer'le arasında çatışma yaşanacak. Bu da bizlere Ömer'in çok geçmeden suçsuzluğunun ispatlanacağını ve ardından özgürlüğüne kavuşacağını gösteriyor. Eğer Ömer'le Kıvılcım arasında bir ayrılık görürsek Tuncay ile Kıvılcım arasında bir ilişki görebiliriz. Bu da Tuncay karakteri ile Ömer arasında bir çatışma yaşanmasına neden olabilir. Ayrıca 114. bölümde ekibe Özge Borak dahil oluyor. Özge Borak, Salkım rolüyle Abdullah'ın yeni eşi olarak dizimize katılacak. Yani günün sonunda bu kadar olay yaşanacak ancak Abdullah gene yalnız kalmayacak ve Abdullah'ın yeni eşi Salkım dizimizde yeni bir dönemin başlamasına vesile olacak. Ve dizimize katılacak son karaktere gelelim. 113. bölümde de Emir rolüyle genç kuşağın yakışıklı ve başarılı oyuncularından Yalçın Hafızoğlu Kızılcık Şerbeti'nin güçlü kadrosunda dahil oldu. Emir'in Çimen'le yakınlaşacağı öğrenildi. Bu da bizlere Çimen karakterinin bundan sonra dizimizde çok daha önemli bir rolünün olacağını gösteriyor. Bu karakterlerin dahil olmasının ardından izleyicilerin tek merak ettiği şu konu var. Neden Nursema'ya bir partner gelmedi? Bu konuya da şöyle bir cevap vermek istiyorum. Burada sizlere daha önce de bahsettiğim Nursema ile Asil hikayesinin işleneceğini ve bundan dolayı Nursema'ya bir partner gelmediğini düşünüyorum. Muhtemelen ilerleyen bölümlerde Nursema ile Asil arasında daha fazla sahne göreceğiz ve çok geçmeden bu ikilinin arasında bir yakınlaşma görebiliriz. Bu yakınlaşmaya sizlerin tepkisi ne olur? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca Nursema ile ilgili başka bir ihtimal de sizlere belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz sezon Rüzgar Nursema'yı terk etmişti. Nursema ile Rüzgar'ın arasındaki uyumu hepimiz seviyorduk ve bu iki karakteri birbirlerine fazlasıyla yakıştırıyorduk. Nursema'yı tek üzmeyen karakter de Rüzgar'dı. Ancak tam Nursema ile Rüzgar kaçmak üzereyken Nursema'nın Rüzgar'ı yalnız bırakması ve buluşma yerine gelmemesinin ardından Rüzgar tek başına gitmeyi seçti ve Nursema'yı yalnız bıraktı. İlerleyen bölümlerde Nursema'nın darmadağın olmuşken Rüzgar'ın geri dönmesi ve Nursema'ya kendini affettirme sürecini izlemek dizimizin gidişatı açısından iyi olabilir. Bu konuda sizlerin düşüncelerini bekliyorum. Sizce Asil ve Nursema'yı izlemek mi daha ilgi çekici olur, yoksa Rüzgar'ın geri dönmesi ve ardından Nursema ile Rüzgar sahnelerini izlemek mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın.